Ebrar Duru. Ne yapıyorsun bakayım?
Bisikletimi sürüyorum.
Aa, merhaba demeyi unuttuk değil mi?
Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ay bakayım bisikletine. Rüzgar gürün de var.
Zilim de var.
Sür.
Zilim de ama mor.
Mor zilim.
Evet.
Bu arada Ebrar Duru 4 tekerlekli sürüyordu. Bir tane tekerleğini çıkardık değil mi?
Hayır, çıkarmadık. Annemin sınavı vardı. Bir kere sınavına gitmiştik.
Hı.
Sonra ben bisikletimi süre süre babam bir kere benim şu tekerimi çıkardı. Sonra ben de sürmeyi bilmiyordum. Ve de sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sınavda bu tekerim çıktı. 3 teker sürmeye hızlı hızlı başladım.
Evet.
Ve de alıştım.
İnşallah şunu da çıkaracağız. 2 tekerlek sürmeye başlayacaksın. Sür bakalım hadi.
Bir dakika arkadaşlar.
Ah! İyi misin?
İyi.
<gasps> Bir tanem niye düştün?
Bilmiyorum anne.
Dikkatli sür.
Tamam. Anne orada birazcık hızlı gidiyor bisikletim birazcık. O yüzden kenara çekil de öyle video çek, olur mu?
Tamam, çekildim. Ay gelemiyorsun yine.
Bak.
Ay.
Ay arkadaşlar birazcık zor oluyor ama başaracağım.
Ay kızım. Bir tanem. Beni korkutuyorsun ama sürekli düşüyorsun.
Ama ne yapayım, birazcık zor.
Acaba şu diğer tekeri de taksak mı ya?
Ama diğer tekerinin
Dördüncü tekeri.
şu an sıkma şeyini bulamadık biz sınavda sen yokken anne.
Öyle mi?
Evet ve de burada tekerleği yok ki.
Ama 2 kere düştün. Korktum ben şimdi.
Anne önümden çekildi tut.
Ay ezecek beni. Ay. Hop. Yakala beni hadi. Ay.
<laughs>
Bu arada burası çok esiyor. Rüzgar gülünden anlarsınız herhalde arkadaşlar.
Evet. Hoppa, birazcık geri geleyim de. Geliyorum.
Ay.
Seni yakalamaya.
Hayır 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 hayır, yakalama beni.
Ay! Aynı yerde düştü.
Ay.
Eblaldülü, eblaldülü.
Ama ne yapalım? Çukuru göremiyorum. Karanlık.
Burada sürmesem mi acaba?
Hayır, ben burayı seviyorum.
Ama burası sert zemin değil ya, bak yine düştün.
<laughs> Birazcık komik arkadaşlar ya.
Düşüyor hep bu kız. Ay ay. Ay ama yeter.
Ama
Yeter.
ayağımı koymayı unutuyorum.
Yeter yani. Evet evet, oluyor şimdi, oluyor oluyor. Aa! Ben sana inanıyorum, güveniyorum, sen yaparsın.
<laughs> Birazcık da komik ya, değil mi?
Evet.
Oy.
Şu an bunu sürememenin sebebi bence çimenlerin üstünde sürdüğün için.
Evet. Ama ben burada sürmeyi istiyorum.
Yoksa sen yaparsın, ben biliyorum, sen başarılısın.
Evet. Ama hızlı gideceğim burada. Oh! Arkadaşlar birazcık yavaş gidiyor. Uhu!
Dikkat et. Aa! Yeter. Yeter.
Oh! Ah! Ya arkadaşlar buradan geçmem lazım. Ah!
Geç bakalım.
Oh!
Oo.
Oh! Geliyorum.
Aa! Ama yani.
Aa, kolum.
Ama yani. Ne oldu? Kolun mu kırıldı yoksa?
Bileğim.
Bakayım. Bakayım. Bakayım eline. İyi misin? Böyle kaldır.
İyiyim.
Böyle yap. Böyle böyle yap. Böyle böyle. Acıyor mu?
Yok, azıcık.
Hı. Tamam.
Birazcık bu bisiklet bana küçük oluyor. Babam bana yenisini alacak.
Evet bak şimdi sert zemine geçince daha iyi sürmeye başladın. Çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum sana.
Arkadaşlar çimene gireyim mi?
Çimene girme bence.
Gireceğim ben.
Düşüyorsun çünkü. Bak yine aynı.
Ama arkadaşlar burada da düşersem ne olacak?
Kız. Aa, sen de düşmeye alıştın ha.
<laughs> Ne yapayım ama düşüyorum.
Biliyorum da.
Evet, yetişemiyorum sana. Arkadaşlar Ebrar Duru yoruldu. Yoruldun mu?
Ay, gelemiyorum.
Gel hadi.
Şuradan geçeyim.
Çimenlerde sürmek çok zor değil mi? Hoppa. Ebrar Duru şimdi bisikletini bırakacak. Neyle oynayacaksın? Topunla mı?
Ne?
Topunla mı?
Patenle.
Paten süreceksin.
Abone olmayı, çinçini basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hadi sen de patenini sürmeye.
Hoşçakalın. Tamam.
Göster patenlerini, öyle kapatalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.